Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Lego dünyamı tanıtacağım. Şimdi video başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayalım. Ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bunları yaptıysanız hadi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi burada bir tane böyle durun. Böyle bir tane kamikazemiz var. Arkadaşlar, bazı aletleri daha koymadım. Yani çökük. Kamikaze öyle işte. Bakın arkadaşlar. Bu da küçük gondol. Arkadaşlar. Şurada da korku tüneli var. Hemen göstereyim. Şöyle. Şurada şu alet. Ay. Çok da yanlış. Arkadaşlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, yaparız. Burada büyük gondol vardı, onu kurmadım. Hayır. Roket var. Antalya'dan gidenler biliyordur. Dönüyor. Arkadaşlar, 3 Loop Zone var. Biliyorsundur. Antalya'da görenler. Takla atar bu da. Gelelim fasulyenin faydalarına. Ama bu en iyisi bu. Hem bu böyle dönüyor, hem de şöyle dönüyor. Çok güzel Luna Park. Güzel. Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Arkadaşlar, şimdi arkadaşlar ben buraya daha çok büyüteceğim. O yüzden arkadaşlar lütfen bunu bir daha söyleyeyim. Bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp beğenmeyi unutmayalım. Videomuz bu kadardı. Hepinizi öpüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hadi hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.